Ya biz neden senin arabanı almadık Bora?
Neden benim arabamı almadık Tuğçe? Benim arabamı almadık çünkü Ada benim arabamı kullanamıyor. Ona hiç güvenmiyorum. O yüzden de şirketten bir araba aldık, onunla gidiyoruz.
Anladım. Nereye gidiyoruz çok merak ettim.
Benim çok sevdiğim bir yere gidiyoruz Tuğçe. Çok sevdiğim.
Ya. Peki ben gittim mi daha önce oraya?
Yok. Yok, sen daha önce gitmedin Tuğçe. Bu senin için bir ilk olacak. Çok seveceğine eminim. Dikkat etsene Ada.
Ee, şey, ki, kirpi.
Ney?
Kirpi çıktı önüme de ondan şey yaptım, yol verdim kirpiye.
Eminim öyledir.
Biraz daha dikkat edeceksin o zaman, tamam mı? Biraz daha dikkat.
Emredersiniz Bora Bey.
Boracığım, ben sana başka bir şoför bulabilirim istersen. Annemin şoförünün abisi boşta.
Yok Tuğçe, gerek yok. Ada benim arabamı ne zaman istersem kullanır, ne zaman istersem şoförlüğümü yapar. Dünden razı zaten kendisi. Değil mi Ada?
Kullanırım tabii. Kullanırım, kullanmaz mıyım? Neden kullanmayayım? Kullanırım.
Dikkat et diyorum değil mi sana?
<laughs> Ay, ya her yer kirpi kaynıyor ya burada da. Çekil çocuğum kenara. Heh. Kaçtı.
Ayrıca madem şirkette kalmayı bu kadar çok hevesli, o zaman her istediğimi yapacak. Yani bir nevi şoker eleman gibi. Anladın mı Tuğçe'cim?
Ben yine de sana söyleyeyim de aklında bulunsun. Ada araba sürme konusunda çok becerikli gibi gelmedi de bana.
Yok, sen Ada'ya haksızlık etme. Bak Ada araba kullanmak olsun, insan kullanmak olsun, insan kandırmak olsun çok beceriklidir. Değil mi Ada?
Tabii, tabii Bora Bey, tabii. Ne derseniz doğrudur. Patronumun lafı üstüne laf söyleyemem ben. Doğru, haklısınız.
Evet. Ben de öyle düşünmüştüm.
Burası mı?
Evet. Burası. Tuğçe, ben hep bu kokoreççiye gelirim. Kokoreçi muazzamdır. Yiyenler çok iyi bilirler.
Hmm. Ben hayatımda kokoreç yemedim ki.
Ada, hadi.
Teşekkürler tatlım.
Karnın aç mı? Canın çekti mi? İstersen sana bir yarım yaptırayım.
Yok Bora Bey. Ben tokum. Size afiyet olsun.
Sağ ol. Arabanın başında bekle o zaman. Gel Tuğçe'cim. Seni mekanın en güzel masasına oturtacağım, gel.
Tuğçe'yi getire getire buraya mı getirdim Bora? Ah Bora ah.
Ben de yemeğe çıkalım deyince normal bir yere geleceğiz zannettim.
Niye? Burası anormal mi?
Yok hayır ondan değil. Yani alışık değilim diye. Yani sen seviyorsan alışırım.
Oo Bora abi hoş geldin.
Ne haber Tufi?
İyi abi, senden ne haber?
Eyvallah.
Ne yapayım abime?
Biliyorsun Tufi, yarım acılı.
Ablama?
En küçük porsiyonunuz neyse ben ondan rica edeceğim.
Oo abla bu işleri bilmiyor. Geçen sefer geldiğin abla bu işlerin piriydi piri.
Tufi.
Ben ablama çeyrek yapayım.
Hadi Tufi, yap.
Siz buraya mı gelmiştiniz? Adayla.
Hı. Evet.
Buraya kim bakıyor ya?
Bize oturmak yasak. Bize dinlenmek günah. Buyurun ben bakıyorum. Ee, takım elbiseliyim evet, şaşırdınız çünkü ben işimi ciddiye alıyorum. Buyurun, ne istemiştiniz?
Bir yarım bir çeyrek usta.
Bir yarım, bir çeyrek. Size iki tane yarım yapıyorum. Karnınız doysun, tamam?
Eyvallah, sağ olasın.
Acı olsun mu?
Olsun olsun, iki de ayran.
Tamam, siz geçin şöyle. Ada. Koş gel buraya. Koş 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 hadi. İki ayran kap şuradan. Hadi müşterilere koş. Hadi Ada, hadi. Hadi.
Buyurun.
Bora? Bora. Daldım.
Evet. Evet daldım Tuğçe. Yorgunum da biraz o yüzden. İşler malum.
Evet, çok yoğunuz bu ara, haklısın. Yani stres gibisi yok, haklısın.
Evet, yok. Stres gibisi yok.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.